Herkese merhaba. Bolluk ve bereket deyince aklımıza para, mal, mülk gibi maddi zenginlikler geliyor hepimizin. Ama bunun yanında sağlık, huzur, güzel ilişkiler gibi manevi zenginlikler de var. Bu manevi zenginlikleri hayatımıza çekmek için gerekenleri on maddede toparladım ben. Ee, aynı zamanda bu manevi zenginlikleri hayatımıza çektiğimizde zaten para da arkasından gelecektir. Onun ikiz kardeşi gibi adeta. Siyam ikizi gibi hatta. Birinci maddemiz nefes. Nefesi bir önceki videoda bahsetmiştim. Bedenimize yeterli miktarda oksijen almak zorundayız. Tıpkı iyi havalandırılmış bir oda gibi bedenimiz de yeterli oksijen aldığında çok daha ferah ve bolluk içinde olacaktır. İkinci maddemiz su. Su nasıl gittiği her yere bolluk ve bereket getiriyorsa aynı şey bedenimiz için de geçerli. Günlük e, tüketeceğimiz su miktarını bulmak için kilomuzla sıfır nokta sıfır üç çarptığımızda çıkan sonuç bizim günlük tüketmemiz gereken su miktarı. Bunun altına inmemeye çalışalım. Çok da üstüne çıkmayalım ki gereksiz bir şekilde mineralleri vücudumuzdan atmayalım. Üçüncü maddemiz yeterli ve dengeli beslenme. Günlük enerjimizi sağlamak için bir beslenmeye ihtiyacımız var, bir gıda almaya ihtiyacımız var. Burada da dengeli beslenmeye, ihtiyacımız olan vitaminleri almaya çalışırken de aşırıya gitmemek, fazla kilo almamak gerekiyor. Dördüncü maddemiz hareket. Bedenlerimiz malumunuz harekete programlanmış. Hareket eden beden çok daha sağlıklı olacaktır. Spor yapabiliriz, yürüyüş yapabiliriz. Bir şekilde e, hareketi yaşam tarzımıza, e, yaşam tarzımız olarak benimsememiz gerekiyor. Beşinci maddemiz güneş ışığı. Güneş ışığı hem D vitamini almak için hem de o güneşin ışığından manevi olarak da faydalanmak için, ruhumuzun da ondan bir ışık alması, bir enerji alması için güneş ışığına ihtiyacımız var. Güneş çok az, çok az alan ülkelerde insanların daha sık depresyona girdiğini biliyoruz. Bu konuda biz şanslıyız. Ülkemiz bu konuda zengin. Ee, insan bazı e, doktorların ifadesi var. Avuç içlerimizi güneşe beş dakika tutmamız ya da şu e, bileklerimizi güneşe beş dakika ya da on beş dakika, artık değişiyor bu kişiden, <laughs> bazı doktordan doktora değişiyor. Bu şekilde tutarak D vitaminini alıp o enerjiyi hem D vitamini alalım hem de güneşin o enerjisini bedenimize alalım.
Altıncı maddemiz kişisel bakım ve dış görünüş. Kişisel bakımımıza dikkat ederek hem aynadaki kişiye olan saygımızı hem daha çok e, saygımızı ve sevgimizi artırabiliriz. Hem de diğer insanların bizim hakkımızdaki olumsuz düşüncesine engel olabiliriz. Her ne kadar karşı taraftaki insanlar bize bunu kötü görünüyorsun vesaire diye bunu sözlü bir şekilde ifade etmese de e, beyninden bu düşünceyi geçirmiş olması bile bizi olumsuz etkileyecektir. Çünkü biz düşünce olarak birbirimizi etkiliyoruz. Beyinlerimiz birbirinden etkileniyor. O yüzden dış görünüşümüze ve kişisel bakımımıza önem verelim. Yedinci maddemiz neşe. Neşe hayatımızda olmazsa olmazlardan. Bazen hiç ortada hiçbir sebep yokken kendimizi huzursuz hissedebiliriz. Ee, ya da bir takım sıkıntılar olabilir. Ee, insanların hayatında inişler çıkışlar oluyor. Bu e, gayet normal. Orada elimizden geleni yaptıktan sonra o ruh haletinden çıkmalı. Ee, güzel neşeli bir müzik dinleyebiliriz. Küçük komedi videoları izleyebiliriz. Bir şekilde o ruh haletinden çıkıp neşeyi hayatımıza çekmemiz gerekiyor. Zihnin şifası kahkaha, bedenin şifası hareket, ruhun şifası neşe, coşku diye bir ifade var. O yüzden neşeyi, coşkuyu hayatımıza çekmemiz gerekiyor. Sekizinci maddemiz şikayet yok, şükür var. Şikayet ettiğimiz her şey sanki evrene verilmiş bir emir gibi orada daha da fazla büyüyor. O yüzden şikayet etmeyeceğiz. Ona böyle su vermediğimiz bir çiçek gibi onu orada bırakacağız ve küçülmeye, kurumaya terk edeceğiz. Bu tarafta da şükrü çoğaltacağız. Daha çok şükre odaklanacağız ki ayet-i kerimede de belirttiği gibi şükredin çoğaltayım diyor. Şükredeceğiz ki onlar çoğalsın. Dokuzuncu maddemiz bolluğa ve berekete layık olduğumuza ve hak ettiğimize inanmamız. Buna gerçekten gönülden, yürekten inanalım. Biz bolluğa ve berekete layığız ve bunu hak ediyoruz. Onuncu maddemiz de kendimizle kalma. Kendimizle baş başa kalma. Bu ibadet olabilir, meditasyon olabilir. Kendimizi nasıl iyi hissediyorsak, nasıl kendi kendimizde kalabiliyorsak, bize hangisi iyi geliyorsa, ruhumuzu dinlendirebileceğimiz, kendi kendimizde kalabileceğimiz zamanlar ayırmamız gerekiyor kendimize. on maddeyi bu şekilde toparladık. Bu on madde bizim hayatımıza bolluğu ve bereketi çekecektir. Hepimizin bolluk ve bereketi daim olsun. Parlayla kalın, ışığınız hep parlasın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.